Evet arkadaşlar, bu set üstü dörtlü ocağımız. Bu ocağımızı alalı yaklaşık bir buçuk yıl oldu. E, fakat bu o küçük düğmesinin gözünün e, çakmağı e, bozulmuş zannedersem. Şu anda gaz geliyor ama çakmak çakmıyor. Daha önce internette gördüğüm e, bir videoda e, şöyle bir şey yapıyordu oradaki arkadaş. Bunu şimdi deneme fırsatım oldu. Diğer gözlerin çakmakları çakıyor. Fakat bu gözün çakmağı çakmıyor. Şimdi bu gözü açarken arkadaşlar bu gözü açıyoruz. Diğer göze bastığımız zaman gördüğünüz gibi birden elimi çektiğim için gaz gitti. Yanıyor. Şu anda yanmaya başladı. Demek ki çekilen video doğruymuş. Tekrar yapıyorum. Çakmağı çakmayan gazı açıyorum. Düğmeyi. Şu anda gaz sesini duyuyorsunuzdur. Diğer düğmeye, sadece diğer düğmeye basıyoruz ve çakmağı çakmayan gözü yakıyoruz. Demek ki sorun bu gözün çakmağında değilmiş. Başka elektriksel bir problem var zannedersem. Ee, ocağın garantisi olduğu için ben kendimi yapmayacağım. Servisime yönlendireceğiz. Servis çağıracağım yani. Garanti kapsamında olduğu için.